Cumhurbaşkanı Erdoğan partisinin grup toplantısında dişine göre bir ana muhalefet bulamamaktan yakındı. O C H P'yi küçümseye dursun, çok yakında yeni bir muhalefet dalgası partisinin içinden geliyor. Yola birlikte çıktığı, sonra da tasfiye ettiği Abdullah Gül, Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu gibi isimler şimdi ona karşı örgütleniyor. Ürkek adımlarla da olsa arenaya çıkmaya hazırlanıyorlar. Peki başarı şansları var mı? Tarihte hem başarılı hem başarısız örnekler var. Aslında Türkiye siyaseti bir bölünmüş partiler mezarlığıdır. Çok partili demokrasi C H P'den kopan bir avuç isimle başladı. Bu kopuş Demokrat Parti iktidarıyla sonuçlandı. O günden sonra da merkez sağ ve merkez solda neredeyse tüm partiler ana partiden kopanlar tarafından kuruldu. Mesela Adalet Partisi Demokrat Parti'nin enkazından çıktı. Anavatan Partisi Adalet Partisi'nin arazisi üzerine kuruldu. Sonra bölünme sırası Anavatan'a geldi. Tıpkı D S P'nin C H P'den kopup kurulduğu ve iktidar olduğu gibi. Bizzat Erdoğan'ın partisi A K P Erbakan'dan kopup kurulmadı mı? Dolayısıyla siyaset arenasına girmek üzere hazırlık yapan iki parti, Ahmet Davutoğlu ve Ali Babacan'ın partileri aslında bir geleneği temsil ediyorlar. on yedi yıllık iktidarın ardından Erdoğan'ın parlamenter demokrasiyi tasfiye edip tek adam yönetimi kurmasıyla tökezlemeye başlayan A K P'ye bir alternatif üretmeye çalışacaklar. Başarı şansları Erdoğan'ın tavrı kadar onların süreci yönetme yeteneğine de bağlı. İlk elde görünen iki siyasetçinin de Erdoğan'ı karşısına almamaya özen göstermeleri, çok temkinli bir dille A K P'nin kuruluş ilkelerini hatırlatmaları. Sürtüşmenin Erdoğan'a yarayacağını düşünerek polemikten kaçınıyorlar. Çatışmadan yorulmuş topluma birleştirici mesajlar vermenin Ekrem İmamoğlu'na getirdiği başarıdan ders almış gibi görünüyorlar. Mevcut siyasi denklemde üç beş puanın bile güç dengelerini değiştirebileceği düşünülürse A K P'yi zorlu bir kışın beklediğini söyleyebiliriz. Tabii Erdoğan'ın öfkesine muhatap olacak yeni partileri de. Ancak görünen o ki aynı tabana hitap edecekleri için Erdoğan'ın onlarla baş etmesi C H P'yi ötekileştirmesi kadar kolay olmayacak.